Hadi ben geliyordum, sen niye geliyorsun?
Sen niye çıkacaksın he?
Seni bekliyordum.
Bu Özge duyarsa var ya, yemin ederim camlardan insanlar bakıyor. Saçma sapan kaykay yani, kim bunu alır ki?
Sen alırsın babacığım.
Bu doğru. Beni yakaladın. Drift and brake.
Gerek.
Ya saçma. Bak bunu nedense alasım geldi. Oğlum tepede kamera var yalnız, o da bizi çekiyor. Kocaman bir sarı ne? Ne haber?
Değerlendirerek geldik.
Şekerden tutacağım bak.
Aynen şekerden.
Ay ne iyi oldu.
Oo, parlayan bir şey var orada.
Bir dakika bir dakika. Ne, ne oluyor, ne haberi?
Haber vereceğiz.
Bu insana benzer bir yanın yok senin. Raflara geldik. Hafta sonu burası Walking Dead sezon finaline dönüyor.
Ne diyebilirim ki?
Bu ne lan böyle? Birkaç senedir böyle bir şey geldi mi? Solistleri sona sakladık. İlk defa karşılaştık. Bunun altın renkli olanını kaçırdık. Çılgın şarkılar bagajın içinden çıkan bir kamerayla beraber Göksel'le birlikteyiz.
Merhaba Mesut Bulut abi. Sen Mesut Bulut musun? Abi seni çok seviyorum.
Çok tuhaf. Sakin olun. Bir dakika bak. Çok ilginç şeyler dönüyor Göksel. Videoya bu şekilde giriş yapmak istemezdim. Şuradan gidelim.
Bir planım vardı arkadaşlar ama yakaladı beni. Ben onu yakaladım, sonra o beni yakaladı.
Ya şimdi çocuklar meraklanıyor. Yolda gidiyordum, park edecektim. Bir baktım.
Pusudayım. Bakmadım, pusudayım. Dedim ki şimdi köşeden dönecek, kesin köşeden dönecek. Bir baktım motorla usul usul geliyor.
Abi neden böyle bir şey oldu? Nasıl böyle bir şey oldu ve sen neden oradaydın? Hadi ben geliyordum, sen niye geliyorsun?
Sen niye çıkacaksın he?
Seni bekliyordum.
Bu Özge duyarsa var ya, yemin ederim. Göksel, bugünün konusu çok ilginç.
Tamam, sakin olalım, millet bize bakıyor.
Abi baksın artık, ben gemileri yaktım bak, camlardan insanlar bakıyor bize. Bugünün konusu Hot Wheels iki bin yirmi dört G serisindeki arabaları huntlayacağız. Huntlamak. Huntlamak nedir?
Al. Açık mı lan, elimde tutuyorum, Allah kahretmesin.
Taksana lan, yakına tak, yakına. Allah senin belanı bak, kedi tepede tepede komando kedi.
Allah kahretmesin.
Çılgın şarkıları da düşündüm ve bir şey hazırladım. Şimdi burada S S'ler var böyle, ben bunları S S aldım. Serinin diğer arabaları hakkında düşünceleri ne onların, hani ben nasıl yorumluyorum, görüşlerimi önemsiyorlar. En başta S T H'si Audi.
Aynen öyle. Audi Quattro.
T H'si de o saçma sapan kaykay, yani kim bunu alır ki Allah aşkına.
Sen alırsın babacığım.
Bu doğru. Beni yakaladın. Lolux arabası var, geç. Berbat bir araba.
Abi bu ne ya?
Heavy Hitcher diye bir şey var. Hiç.
Arkadaş geç.
Minecraft'ta aldım, bende yoktu.
Alınır.
Ve Minecraft bilinen bir şey yani, alınır.
Alınır.
Hummer severim.
Humvee alınır.
Severim. Supercharged bak bana göre değil.
Arabanın neresi süper bu arada?
Hiçbir şeydi. Fosforlu lastikler. Burada elli beş Chevy alınabilir ama bende çok var.
E alınır.
Bu alınır.
Aynen öyle. Porsche.
Her rengi, her rengi var bu arada bizde bunun şu an.
Evet.
Turuncusu falan. Quattro alınabilir ama yoksa al yani. Bende kırmızı var, almayacağım ben.
Aynen öyle ama bir S T yakalarsan al.
O zaman alırız tabi lan. S T H bok bulsak alırız biz.
Heh. Arkadaşlar bu arada Toyse Toys da S T bulundu hem de dört kere, bilginiz olsun. Yani kimse toplamıyor onları.
Mesut Bulut'a özel hizmet var.
Bu adam seviliyor arkadaşlar. Her eve bir tane Mesut Bulut lazım. Gel bir daha sarılacağım kardeşim. Gel. Özge çok şanslısın.
Abi dün Woman of Fest setinden Ford G T bulup bana attı. L C V iki'de attı yani, gerçek.
O zaman sen de çok şanslısın. Peki diyor mu neden araba alıyorsun?
Demiyor.
İşte bizimkiler onu da diyor. Araba alma diyorlar ama her markete gidip beni arıyorlar. Bu sende var mı?
Ya Stingray Corvette var. yetmiş iki alınabilir.
Bunun grisi ve mavisi gelmişti. Renk varyasyonu oluyor.
Evet evet. Aynen işte alınabilir ama varsa alma tabii yani, aman aman bir şey değil bu. Trouble Decker saçma, geç, hiç yapmıyorum.
Bu ne?
Volkswagen T iki Pickup.
Bu alınır. Uzun bir süre çıkmadı.
Ama birçok çeşidi var şimdi bunun da yani.
Tabii.
Çoğu kişide vardır bu araç.
Ya S T H'ı bile vardı.
Of bak bu gerçekten alınır.
İşte R otuz.
Yani Skyline.
Uzun bir aradan sonra en son kaç? iki bin on dokuzda mı iki bin yirmide mi ne çıkmıştı? Düşünün. En az dört yılı var.
Ya kesinlikle alınır. Dragon Wagon zaten yani T H'si gelirse belki.
Konuya bununla girdik.
Ya belki alınabilir. Drift and Brake ya saçma.
<laughs> Yes.
Bak bu nedense alasım geldi. Ejderha, ben bunu ilk defa görüyorum. Kanadı manadı var Göksel.
Aynen öyle. Bu dinozorları anımsatıyor.
Göksel kanadı var.
Dinozor bu.
Kanadı var. Bin birinci. Oğlum tepede kamera var yalnız. O da bizi çekiyor ha. O da bizi çekiyor.
Olduk.
Biz de onu çekiyoruz.
Yaşlı teyzeler.
Dur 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 bir şey.
Ver müziği.
Mood Speeder diye saçma sapan bir şey var. Geç. Charger S V T yani alınmaz.
Alınmaz ya. Rengi falan salata gibi ya.
Yoksa saçımı düzelt.
Huu.
Sokakta kalmış, keçeleşmiş köpek götü gibi saçım var.
Yalnız işe geç kalıyorum bak. Hocam.
Oraya doğru yürüyelim gel.
Hadi yürüyelim.
Custom Motto var. Geç. El Segundo bilmem ne.
Bunun da bir sürü rengi çıktı. Basamağa dikkat et.
Evet, El Segundo'yu geç. Bak bu kesinlikle alınır.
Tabii.
Zaten gelme amacımızdan biri bu.
Bu daha önce çıkmadı diye biliyorum. İlk defa çıkarttılar böyle bir station wagon.
Evet, bunlar kesinlikle alınır. Bu alınabilir. Geçen mavisi geldi bunun. Bu siyahı.
Ne bu?
Kamyonet F yüz elli, F yüz elli.
Ha bak bu alınır.
Ben bunu almam. Saçma. Terra Trackle bilmem nesi. Brigand motor bu.
Yani Lego toplayanlar alabilir. Bende mesela bazıları var. Bu alınır.
iki, iki bin on dokuz Ford alınır. Abi bu alınmaz gibi ama farklı da hoşuma gitti biraz yani.
Evet.
Alınabilir belki.
Saçma arabalar mevzusunda incelenebilir.
Aynen. Ford G T kırk var. Bu alınabilir ama bende çok var.
Bir öncekinde vardı çünkü.
Evet, çok var bundan.
Ara case.
Bunun rengi hoş olduğu için alınabilir. yetmiş bir El Camino.
Almadın mı sen bundan? Bu da daha önceki case'de var.
Almadık galiba ya. Almadık. Alalım bunu da.
Bence almışsındır.
Yok yoktu bende bu. Ha, Ford bunu geç. Fiat beş yüz sevdiğim için alıyoruz. Bunu geç.
Evet.
Czinger bu vardı bizde, geç. Bu kesinlikle alınır.
Bu aynen öyle.
Jaguar M K bir alınır. Bu geçen de vardı sanki aynısı.
Bu evet.
O yüzden alınmaya da bilir, yoksa alabilirsin. Bu arada mabede geldik.
Evet.
Mabede geldik sağ ayak.
Nasıl gelmek istedik, nasıl oldu değil mi? Giriş.
Abi çok ilginç oldu.
<laughs> Enteresan.
Sağ ayakla girdik. Attık aşağı.
Haydi selamun aleyküm.
Kimse selam vermedi yalnız Göksel bize.
Aleyküm selam.
Dodge Dart geç. Tesla model çok vardı geç. Bu kesinlikle alınır.
Yani işte bu aynen.
Bunu geç, berbat.
Porsche dokuz yüz on bir bu alınabilir. Shark Bite, ben zaten oyum. Patrol, bunu geç. Bu da alınabilir. Tabii birçok rengi bizde var.
Aynen öyle. Bu yoksa kesin alınmalı.
Gelmişti. Yani otozam gelmişti, almıştık bununla. Bunun rengi hoş, Audi e-tron alınabilir.
Metin Bey bakın kimi getirdim.
Hadi bakalım bak.
Köşelerde saklanıyor, video çekiyor falan böyle.
Gel. Gel bana sarıl. Kocaman bir sarılma. Ne haber?
Değerlendirerek geldik.
Şekerden tutacağım bak. Ay niye iyi oldu böyle? Çok güzel oldu, çok güzel oldu. Oğlum bunlar ne ya? Kardeşim iyice espresso lava çevirdiniz buraya. Batmobile geç. Bu da alınabilir. Runway geç. Çingen Rıfat Mike'tisi geç. <laughs> Bu kadar arabalar. Hepsine baktık, yorumladık. Güzel bir verimli oldu bak bu anında.
Evet. İnceleme videosu yapmış olduk.
Göksel bak şimdi bak.
Oo.
Gözlüklerim camlarını bugün özel temizledim.
Ah, parlayan bir şey var orada.
Abi yeryüzüne inen bir huzme gibi.
Güneşimiz orada. Aa, haberi vermedik daha değil mi biz arkadaşlara?
Bir dakika bir dakika. Ne ne oluyor, ne haberi?
Haberi vereceğiz. Ben sizi bir çekeyim şöyle bir.
Ya abi bu nasıl bir insan? Bu insana benzer bir yanın yok senin.
İki ünlü buluşması.
Ünlü tutulması şu an. Ben tutuldum ama.
Aynen tutuldular birbirlerine.
Aa, çıplak çak kaldırma, seksen yedi kilo.
Özlettin ha. Bakın bakın muhabbetlere bakın, özlemeler. Aşk bacayı sardı.
Abi bu yani mükemmel bir detaysın abi gel.
Canımsın.
Ne yaptın? Yankıyı duydun mu?
Of. Engin abi çok kıskandım. Beni de öyle öper misin? Sen de hoş geldin.
Dur sen de onu öp dur. Öp onu abi.
Hoş bulduk. Muah.
Raflara geldik. Hafta sonu burası Walking Dead sezon finaline dönüyor.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Ne diyebilirim ki? O kalabalığı herkes biliyor artık.
Bir de çocuklar arabaları hep yerlere döküyor. Onları uyarıyorum bak.
Evet arkadaşlar.
Yapmayın.
Bir de şuralara basıyorsunuz bakın. Bastığınız için buralar böyle kaydı.
Arabalar harbi ya. Ne oluyor lan? Bak güzel modeller var. Bak şu dağ motorunu alacağım. Çok iyi bak, bunu yaz. Bu bir. Ha, çocuklara şeyi uyarıyordum abi. Basmayın, yapmayın. Nasıl bulmak istiyorsan öyle bırak. Dağıtıyorsunuz, yerlere döküyorsunuz. Yağmalayan bir şempanze kabilesine döndünüz ya. Yapmayın, tamam sizi seviyorum ama yapmayın. Şunu alıyoruz. Bak Hummer güzel. Bak tam böyle Snoop Dogg işi. El Camino. yetmiş bir bu da alınır. Bak iki pick-up yan yana.
Bak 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 bu.
Oo bak onu nasıl görmedik biz ya. Efsane ya.
Görsün ya.
Bu nasıl bir şey ya? Daha okunuşunu bile çözemiyorum şu an. Hero Ata Merk mi? Ford G T.
Verin.
Buradan sağlam bir rızkımızı alacağız. Videoda beğendiğimiz arabaların çoğu burada mevcut. Yeni arabalar gördüğünüz gibi her yerde var. Çılgın şarkiler. Arabalarımızı aldık. Şimdi bunları incelemek lazım. Çok güzel modeller. Evde görüşürüz abi, ne diyeyim yani. Çılgın şarkiler. Kutumuz yanımızda. Burada arabaları tek tek inceleyeceğiz. Ben de heyecanlıyım. Çok güzel modeller var. Şuradan bir tane çekerek başlıyoruz. İlk aracımız Porsche dokuz yüz on bir Carrera. Bu modeli çılgın şarkiler biliyor. Alışkın oldukları bir model. Çünkü farklı renklerde gelmişti. Abi kendin diyorsun renk varyasyonuna girme, gidiyorsun her rengini alıyorsun. Ben size ne dedim? Beğendiğiniz bir araba varsa farklı renkte de alabilirsiniz. Bunun bende turuncusu, beyazı, farklı renkleri var. Bu model çünkü bir regular'a göre fazla güzel. Hemen açıyoruz. Bakalım performansım yerinde mi?
Tekte. Porsche güzel bir iş çıkartmış. Daha önce bahsettiğimiz gibi stop detayları camdan. Yani bu her araçta olan bir şey değil. Nissan Silvia'da da vardı. Bir iki modelde daha var. Nadir bir olay yani. Ama plakalık yok. Yine de burada Porsche yazısı ve Carrera ibareleri mevcut. Yan kısımda da yine Carrera. Siyahlı kırmızılı bir kombin var ve ben bunu seviyorum. Far detaylarını gri olarak boyamışlar ama yapmışlar yine de. Yine şuradaki detaylar camdan. Hoş şeyler bunlar, bizi şımartıyorlar. Logosuna kadar yapmışlar. Plakalık detayı yok ve dikkat ettiyseniz tek bir yan ayna var. Gerçeğiyle aynı yapmış adamlar. O yüzden diyorum yani çok güzel bir model varsa farklı renkte de alabilirsin. Sıkıntı yok. Ve iç detayları da gayet belirgin bir şekilde yapılmış. Alt kısmı da tamamen ketçaba batırılarak yapılmış. Benden güzel bir puan aldı. Şimdi inceleyeceğimiz arabalar gerçekten çok harika. Bayağı bir ikilemde kaldım. Ulan bunu alsam mı almasam mı diye. yetmiş bir El Camino mor renkte. G T A'daki köşe başındaki çeteleri andırıyor. Snoop Dogg'un da sevdiği bir renk. Sırf renginden sebep aldım. El Camino iyidir. Breaking Bad'in devamı El Camino. Pek başarılı olmadı ama. Bu tarz pick-up'lar genelde aynalı Tahir stilini seviyorlar. Alt kısımları genelde parlak olur. Ama yine egzozun gırtlaktan bak buraya kadar geliyor. Yandan çıkışlı iki tane. Bu detaylar güzel ama şu kasasına bir alışamadım yani. Şu görüntü biraz saçma duruyor. Bu parlaklık olayı ön kısmından arka kısmına kadar devam ediyor. Ve bu nedenle de zaten bu arabalarda far detayı yok. Klasiklerin kaderidir bu. Farları boyamazlar. Stop detayları da yok. Plakalık falan hak getire. Ayna mayna hiçbir şey yok. Ben bunu niye aldım bilmiyorum. Yani aldığım arabaların arasında en kötü bu. Ama yine de dediğim gibi rengine kapıldım. Patlıcan rengi. Şimdi sırada bomba bir araç geliyor. Oğlum bu ne lan böyle? Gerçekten bize de nasip oldu. Bunun her rengini al. Yani kırmızı, yeşil, bok rengi bu arabaya her şey yakışıyor. Yeşil renk bile bu arabaya gerçekten yakışmış. Nissan Skyline. Nissancılar gülümsüyor. Araba detay manyağı. Böyle arabalar kolay kolay gelmez. Soruyorsunuz abi alınır mı diye, bulduğun yerde al. Kaçırma ihtimali yok. Ön kısmından hafiften Tofaş'ı andırsa da bu bir Skyline ve far detayları camdan. İlginç şeyler bunlar. Yan kısmında turbo murbo bir şeyler yazmışlar. Jant şeritleri var ve jantlarını beğenmedim yani gerçekten saçma sapan bir jant yapmışlar. Arka kısmında detaylar var. Yani o Skyline'in farları gülümsüyor. Gayet detaylı olmuş. Plakalıkta da bir şeyler yazıyor. R S bu kutusunda yazan ismi. Alt kısmı oldukça sade. seksen iki model bir araba için başarılı bir üretim oldu bu. Direksiyon da sağda. O bir Japon arabası. Tehlikeli. Bunu da Skyline'larımızın arasına koyacağız. Kesinlikle alınması gereken modeller bunlar. Karşımızda müren balığına benzeyen ilginç bir araç var. Hirohata Merc diye okumasını bile beceremediğim ilginç bir model var. Ama hiç yabancı gelmiyor bu kasa. Efsanevi bir klasik model. Çok uzun zamandır hatta ilk defa karşımıza çıkan bir araç. Size bahsettiğim gibi yeni gelen case'lerde alacağım arabalar belli benim. Yani farklı kasalar ve çok beğendiğim modeller.
Şunun renginin güzelliğine baksana. Şimdi bu araba alınmaz mı? Soruyorsunuz bana. Far detayları var. Klasik ve far detayı bak. Bunlar alışılagelmiş şeyler değil. Kocaman bir krom tampon ve lastiklerin güzelliğine bak. Lastik yanaklarını boyamışlar beyaza. Arabanın üzeri yeşil, su yeşili gibi. Farklı bir yeşil. Ben çıkartamıyorum abi. Yeşilin elli tane tonu var. Alt kısmı da daha farklı bir yeşil. Üst kısmı sedefli parlarken alt kısmı matımsı bir renk. Yani iki farklı renk ve iki farklı doku var. Bir regular modele fazla özenmişler. Şu arkadaki detaylar bile gerçeğine sadık yapılmış. Bakın şurada ekstra bir çıkıntı var. İç kısmında kocaman bir çekyat. İki kişi yatarsın. Arka tekerlek neredeyse hiç gözükmüyor. Çökmüş araba arkaya doğru. Stop detayları yapılmamış. Plakalık vesaire de yok. Alt kısmı da bu renkte. Yani gerçekten güzel yani, ne bileyim. Bu arada şurada gördüğünüz şeyler inanılmaz güç ama ayna. Nasıl ayna abi ya diyeceksin. Bak şuralardan çıkmış böyle. Tırnak makasının böyle ipi var ya, top top olur metal. Ona benziyor lan. Bunu da ilk defa böyle bir şeye benzettim. Bu videodaki bütün arabalar koleksiyonda olmazsa olmaz serisinde yayınlanabilecek tarzda arabalar. Ve yıldızı biraz daha sönük bir araç. Bu da Porsche gibi. Daha önce de çok kez çıktı. Bu artık dayadılar bunu yani. Her yerde karşımıza çıkıyor. Fiat beş yüz E ve yine o klasik isyanın her şeyi yaptılar. Bir L'yi yapamadılar yani. Fiat beş yüz L'yi niye yapmıyorsun? Bunun bir ton farklı rengi de vardı. Şimdi de böyle mavi, böyle boncuk gibi bir şey çıkarttılar. Far detayları, logosu var. Aynaları da var. Ve Fiat beş yüz E deyip geçmeyin. Barbie'nin arabası var. Daha önce de bahsetmiştim. Barbie resmen Fiat beş yüze biniyor. Araba küçük olmasına rağmen detayları var. Jantları gerçekten çok güzel. Turuncu ve mavi bir araya gelince aklıma Gulf dekali beliriyor ama değil bu. Arka kısmı da gerçekten arabayı boyarken mesai bitti. Arabayı bırakıp gittiniz mi? Nedir yani bu? Logo yok, plakalık yok, stop yok, hiçbir şey yok. Çok kötü bir arkası var. Alt kısımda zaten dümdüz. Ama totalde hoş duruyor yani, kötü diyemezsin şu arabaya. Fuat Ergin, Batı Berlin, tatbikat değil gerçek teleskobuna mercek ekledi merkep, terk et popu, hip hop'u fark et, şarj et, Fuat'ı darbe vur, katlet. Fuat Ergin tankı, topu ve Hummer'ı sever. Videoları izliyorsa ona selam söylüyorum. Bir de Kirli Hakan'a da. Onları severim. Bu tarz araçları aldıkça onlar aklıma geliyor. Hummer biri sevdiğim için bunu aldım. Yoksa bir cacığa benzemiyor. Mesela şu üstü komple plastik bak. Çünkü metal olsaydı bu pahalıya patlardı bize. Alt kısmını metal yapmışlar. Demişler ulan biz bununla baş edemeyiz. Üst kısmı çok büyük. Alt kısmı metal yapalım, üstü plastik. Matchbox araçlar gibi yani. Kasası plastik. Arkada bir çeki demiri var. Bununla herhangi bir şey çekebilirsin. Bu tarz araçlar da genelde far mar hiçbir şey yapmazlar. Boyamamışlar zaten. Arkası da Allah'a emanet. Burada kapaklar falan var. Güzel ama dediğim gibi öyle aman aman bir detay yok. Hummer sever adamlar alır bunu. Benim gibi manyaklar alır. Güzel duruyor. Hummer abi. Yine bir efsane geldi. Setteki en tehlikeli arabalardan birisi bu. Abi ne alaka bu ne ya falan diyeceksin. Ben şimdiden uyarıyorum seni. Bu araba kolay kolay gelmez. Son birkaç senedir böyle bir şey geldi mi? Gelmedi. Jaguar M K bir. Klasik model. En başta şöyle bir baktığında Aston Martin'e benzetiyorsun. Hani James Bond'un kullandığı arabalar gibi.
Ama değil. Yani şuradan bakan adam bu premium mu lan diye düşünebilir. Ön kısımdaki detayların çoğu yapılmış. Bakın far, logo, plakalık, orada bir cümbüş var. Ve krom tamponlar ayrı bir hava katmış. Rengi de böyle nardo gri de değil, beyaz da değil, bej de değil. Çok farklı bir şey bu. Yani ne rengi lan bu? Kartela bulunduracağım şurada. Koltuklar, kokpit, torpido falan oralar kırmızı. Aynalar yok. Gerçeğinde var. Bunu da yapmamışlar. Yine buralarda yazılar var. Grant Williams, elim titriyor. Gordon Williams, bunlar kim lan? Şurada ufak bir Castrol reklamı var. Arka kısmı bu şekilde. Stop detayları, herhangi bir şey yok, plakalık. Krom tamponlar devam ediyor. Alt kısmı çünkü komple krom bunun. Bak parlıyor. Aynalı. Jantlar da yine klasik modele gidecek jant türünden. Skyline'da da bundan vardı. Gel gör ki çok farklı bir araç ve güzel gözüküyor. Koleksiyonda kesinlikle olması gerek. İlerleyen serilerde bu arabaların farklı renkleri gelebilir. Bak şu iki araba tehlikeli. Bu arabaların farklı renkleri gelebilir. Karşınızda Minecraft figürü. Bunu niye aldım la? Geçen Minecraft figürleri almıştık. Onları ayrıntılı göstereceğim. Ya bu da sonuçta bir film aracı bak. Burada film şeyini görüyorsun. Bunu film araçları arasına koyabilirsin ki Minecraft sevilen bir olay. Ama itiraf ediyorum hiç oynamadım. İzlemesini seviyorum. Bu nasıl bir şey? Yani birisi beni aydınlatsın. Minecraft sever adamları yorum kısmına bekliyorum. Yani tuzak gibi şöyle parmağını soksan geri çekemezsin. Bak bak bir şeyler oluyor. Sağlam gibi dursa da kırılacak gibi. Jilet gibi, ne bileyim, tuzağa benziyor. Parmağını soksan geri çekemeyeceksin gibi. Burada bir surat var. Korkunç ya. Tekerlekler bu şekilde. Alt kısmı metal. Böyle bir şey. Gel gör ki şu doksan lira, seksen lira. Yolda görsen bilmeyen birisi almaz, tekme atar yani buna. Küp şeker gibi. Minecraft'ın hiç yoksa bir tane al da koy kenara. Ve bir dağ motoru karşımızda. Motosikletlere de bu aralar sardım. Honda'ları topluyorum. Ducati'yi hala alamadık, T H olanı. O gün kaçırdık elimizden. Bu da hoşuma gitti. Ne bileyim, detaylı geldi. Şu metal kısımları çok güzel. Motosikletlerimizin arasına bunu koyacağız. Ama motorlar açılmakta sıkıntı çekiyorum bak. Bak zor açılıyor. Ama yine tekte açabildim. Gayet güzel duruyor. Ekstra bir şey ne yapılabilir diye düşünüyorum. Hani ön kısma ne yapabilirsin? Buralar zaten plastik. Tutamacın oradaki manetler bak yapışmış şuraya. Dekor olarak güzel durabilir ama neden yan ayaklık yok onu bilmiyorum yani. Bu duramaz ki. Yan mı düşecek yani? Sırf bu yüzden şu motorlara pek ısınamıyorum ama yine de aldık işte. Motorcuyuz yani biz de sonuçta. Gerçekten çok tehlikeli bir şey geliyor. Assolistleri sona sakladık. Bundan sonra da Civic gelecek. B M W M üç vagon. Bu nasıl buralara düştü ben bilmiyorum yani. Bu şu an kara borsacıların gözünde bir efsane. Şu incelediğim tüm araçların arasındaki en iyi araç, belki inanmayacaksın abi abartma diyesin gelecek ama iki bin yirmi dört yılında elimize ulaşan top üçte. Belki de birdir, bak kararsızım. Çünkü neden? Arabanın efsaneliği ayrı. Ankara'daki çılgın şarkılar şu an gülümsüyor. E otuza biner yan yan gider şarkısı çalıyor arka planda. Tipi de çok iyi. Hani detayları da çok iyi bu arabanın.
Premium olabilecek kapasitedeyken son anda regulara dönüşmüş. Öndeki ızgaraları plastik olduğu için far detaylarını boyamamışlar. Ama çok da kötü durmuyor. Zaten oralar siyah gerçekte de. Yan aynalarını yapmışlar. Rengi böyle parlament mavisine kaçıyor. Kaputtaki şu desenler, boyalar işte doksan, Motul, Goodyear falan ona bir ayrı yarış havası katmış. Alt kısmı da komple mavi. Jantlar M üç jantı bak, ilk defa M üç jantını tutturduk. Herkes bu jantı kullanıyor. Jantın sahibi geldi. Araçta hafiften body kitler var bak, yanlara doğru genişlemiş. Tek kapı ama station wagon, yani bu arabanın arkasında uyuyabilirsin. Arka kısmı bu şekilde, plakalık detayı yok ama altta bebek dişi gibi iki tane egzoz var. Yani normalde dört egzoz olması gerekiyor bu aracın. Niye böyle yaptılar bilmiyorum. M serisi denince akla direkt dört egzoz gelir. Şurada ızgarada bir M yazar, bir şey yazar. Kesinlikle olması gereken bir araç ve kolay kolay gelmez. Hatta hiç gelmez çünkü bunu da ilk defa aldık. Şu an bu sette bu iki ve bu üç arabayı ilk defa karşılaştık. İlk defa inceledik. Şunları alman gerek. Ardından da Skyline gelir. Ama şimdiki Civic'te gerçekten çok baba. Bunun altın renkli olanını kaçırdık. Bende yok. Bir de bunun mavisi ve siyahı gelmişti ama bu farklı, karbon kaput var bunda. Honda Civic'çiler, semtin hızlıları, Gazi Osman Paşa, Esenler tarafında tünellerde, asker eğlencelerinde yol kesenler, drift yapanlar. Semtin içinde doğduğumuz için bu araba bize her zaman samimi geldi. Burada bir nazar var. Kaputta bir şey var. Dur. Çıkmıyor. Gerçekten premium'dan hallice, bence premium'u bile tokatlayabilecek kapasitede bu. Dört dörtlük bir araba. Bakın far detaylarını yapmışlar. Aynaları var. Jantlar beş kol. Tam bir Apache işi. İç detayları harika. Kırmızı koltuklar var. Beyazın içine kırmızı ayrı bir ahenk olmuş. Pandizotların orada ilginç şeyler var. Bak yeni şeyler denemişler. Arkasının güzelliğine bakar mısın? Ne diyebilirsin ki buna? Kelimeler yetmiyor işte. Bak Honda'nın logosu, Civic, stop detayları, plakalık. Olabilecek bütün her şeyi yapmış adamlar. Ve kocaman bir egzoz bak. Bunu da es geçmemişler. Görüyor musun? Egzoza bak. Normalde şuraya sadece bir yuvarlak yapabilirken adamlar bildiğin bazuka gibi egzoz koymuş oraya. Alt kısmına dikkat bak. Boruya bak. Nereden geliyor bak. Egzoz ta motordan buraya kadar geliyor. Çok iyi. Setteki bence detay olarak en iyi araç diyebilirim. M üç ile kapışır. Sunroof'unu da atlamayalım bak. Bu da önemli bir şey. on üzerinden on abi. Şu araba gerçekten çok iyi. İlerleyen başka videolarda da bunlar yine karşımıza çıkacak. Yakın zamanda en iyi arabalar diye bir video yapacağız. Yani top on yapacağız. Onların içinde bu da olacak. Videomuz bu şekildeydi. on bir tane araba inceledik. Bir videonun da maalesef sonuna geldik. Çok güzel, eğlenceli bir videoydu. Çok eğlendim. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutan çılgın şarkılar var. Kanala abone olursanız makbule geçer. Yorumlarınızı da bekliyorum. İçerik fikirlerinizi veya arabalar hakkında düşüncelerinizi ya da bu arabalardan hangilerine sahipseniz yazın, konuşalım orada. Bütün yorumları elimden geldiğince cevaplıyorum ve cevaplamaya devam edeceğim. Çünkü hepiniz benim için değerlisiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın hobidaşlarım.
Bu kelimeyi ilk defa kullandım. Introyu ver.
Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler.
Niye?
Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye?